Özgür. Dün ben Gözde'nin odasına girdim.
Yok canım. Yoksa ailesi mi gördü? E ne oldu peki?
Gözde'nin elini tuttum. İyileşeceğine dair bana bir işaret vermesini istedim. Ya buna ihtiyacım vardı, anlıyor musun?
Sonra?
Sonra birden kalp atışları sıfırlandı. Tamam, işte şimdi buraya kadar dedim.
Sonra abi sonra.
Ya sonra kalp atışları normale döndü. Ama Özgür, öyle tuhaf bir andı ki bütün gece uyuyamadım. Uyuduğumda o anı tekrar tekrar yaşadım, anlıyor musun?
Mert. Gözde iyileşecek. Onu sen iyileştireceksin.
Umarım öyle olur Özgür.
Her şey düzelecek. Pes etmek yok, tamam mı? İnan sen bana.
Nerede bu kağıt ya? Yok. Yok. Burada da yok.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Deniz?
Ne yapıyormuşum?
Sen ne yaptığını benden daha iyi bilirsin. Mert'i Gözde'ye kaptırdığın yetmedi, şimdi de Zafer'e mi kancayı takmaya karar verdin ha?
Ne diyorsun sen be?
Hadi İşko.
Ha, ne oldu canım?
Bak ne buldum. Bahçede duruyordu.
Ay ben gözlüksüz göremem ki. Gözlüklerim nerede benim?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Evet duyuyor. Sana kısaca Zafer'den uzak dur diyorum.
Böyle bir saçmalığı tartışmayacağım seninle.
Bence de. Zaten Zafer'le kış bahçesine yakınlaşmaya çalışman çok saçmaydı.
Gerçekten seninle uğraşmayacağım.
Basayım sizi de görün gününüzü.
Pes etmiyorum Özgürcan. Etmeyeceğim de. Ama zaman zaman karamsarlığa düşüyorum.
Seni çok iyi anlıyorum.
Anlayamazsın Özgürcan. Beni anlayamazsın. Uzaklarda bir yerde bir çocuğun olma ihtimali ne demektir anlayamazsın.
Haklısın ama bak tüm sorularına cevap alacaksın, merak etme. Hem Deniz'e de aran düzelecek. Ben inanıyorum.
Ya bu arada Deniz demişken Deniz'in elinden düşürmediği bir kağıt var. Fark ettin mi hiç?
Yo, ne oldu ki?
Hiç. Öylesine sordum.
Of! Gözde bir iyileşse, bir gözlerini açsa, tüm sorularım bir yanıtlansa.
O da olacak. Yeter ki sen canını sıkma. Benim şimdi okula gitmem gerekiyor.
Ben de geleyim seninle.
Şu gözlüğü de hep kaybediyorum.
Alo. Merhaba Zafer. Geliyorsun değil mi okula? Tamam, ben de birazdan çıkıyorum. Hacer teyze, o kağıdın ne işi var sende?
Ha canım. Kış bahçesinde düşürmüşler.
Ben dünden beri bunu arıyorum Hacer teyze.
Buldum işte. Denizciğim, bir şey yemeden mi gideceksin?
Aç değilim Hacer teyze, gerek yok.
Deniz miydi o giden?
Evet Pelin'cim, Deniz'di.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Biriyle telefonda konuştu, okulda buluşalım dedi.
Ben biliyorum onun kiminle buluşacağını.
Hande. Hande? Ne oluyor ya?
Şu tipe bak ya.
Ay, lisedeki matematik hocası.
Aa, kalktın mı Melih'ciğim, günaydın. Mutfakta konfet var, git ye.
Olur, yerim.
Sedef biliyorum. Telefonumu almak için aradım zaten. Dur kapı çalıyor. Hemen geliyorum. Sakın kapatma, tamam mı? Hoş geldin Fuat.
Hoş bulduk.
Ya canım dışarıda ayakkabılarını çıkarsan buraları yeni sildim de telefon açık, geliyorum şimdi. Sedef hemen geliyorum. Birazdan sendeyim.
Hayrola? Kimdesin yine, nereye?
Pelin'e uğrayacaktım da.
E kızım madem Pelin'e gidecektin, beni niye içeriye soktun?
Aman ne bileyim Fuat. Biraz soluklan diye işte.
Tamam. Hazırlan da seni o meşhur Pelin'e bırakayım.
Tamam hemen hazırlanıyorum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Hayrola? Sen de annem gibi küstün mü bana?
Yok, niye küs olayım?
Niye küsmüşler ki?
Selam Mehveş, ne haber? Dünkü verdiğim taktik işe yaradı mı?
Sanırım hayır. Akşam Özgür'e mesaj attım ama ne cevap yazdı ne de aradı.
Ne yazdın ki?
İşte cinselliğin kadınların en doğal hakkı olduğunu, bu konuda özgür olmamız gerektiğini falan yazdım.
Mehveş'cim, ben sana kadın ol dedim. Kadın. Feminist değil.
Ya ne yani? Yalan mı? Neden erkeklerin tek elinde olsun ki cinsellik? Böyle düşündüğümü bilsin istedim.
İyi de canım, bunun bize ne faydası oldu? Ha? Söyler misin? Hem sen bana demedin mi Özgür beni çekici bulmuyor diye? Sana şöyle söyleyeyim, bu mesaj çok ayrı bir yere gidebilir.
Ya tamam işte, ben de tam oraya gitmesini istiyorum.
Nasıl yani?
Yani ben dün tam sana söyleyemedim ama artık Özgür'le birlikte olma vaktimizin geldiğini düşünüyorum.
Ne?
Berna. Hayatım günaydın. Hadi uyan. Karıcığım biliyorum hatalı davrandım. Ne olursun beni affet. İnan çok pişmanım. Böyle olmasını istemezdim.
Dokunma bana. Çek ellerini.
Tamam. Sinirlenmekte haklısın. Ama ne olursun böyle yapma. Bak, sana enfes bir kahvaltı hazırladım.
Kahvaltıymış. Dün olanlardan sonra beni bunlarla kandıramazsın Celal. Git başımdan. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Berna. Berna hayatım.
Hala konuşuyorsun Celal. Sana tahammül edemiyorum artık. Bıktım senden.
Ya döküntü eve dünya kadar para vermeye kalkmışlar. Kazıklanıyorduk yani.
Olacak iş mi? Kadın başınıza ev almalara falan kalkıyorsunuz.
Ben ev alalım demedim ki, dünürüm ısrar etti. Ne yapayım?
Sen de 40 lira bir kafanı kullanıp olmaz diyeydin.
Neyse baba, halloldu. Sen de anneme yüklenme artık ha.
Sen bu yüzden mi dargın duruyordun damadıma?
Yok canım, ben niye dargın durayım? O alınganlık etti.
Ben hazırım.
Ne yapmış bu ananla kaynanan?
Ya baba, olacak iş değil işte.
Bak duy. Şuncacık kız bile anlamış. Oğlum kusura kalma sen.
Yok baba, olur mu? Zaten bitti. Hadi Banu biz gidelim.
Haydi hoşça kalın.
Güle güle.
Fikirsizsin Sabiha, fikirsiz.
Ya hatırlıyor musun, bir gün dersi asmıştık da beden hocası bizi parkta yakalamıştı.
Hatırlamaz mıyım ya? Adamdan nasıl kaçacağız diye şaşırmıştık.
Ya kaçarsınız tabii. Ne yapıyorsanız artık parkta.
Ay ne yapacağız canım? Lise yılları işte.
Tabii tabii bilirim ben o liseleri.
Şuna baksana.
Yuh. Heh, bir bu eksikti. Alo. Efendim babacığım. Sağ olun babacığım. Sizler nasılsınız? Şimdi mi? Aslına bakarsanız benim evde durmam gerekiyor. Yani ders falan çalışacağım. Bir de hava soğuk şimdi üşütürüm. Tamam babacığım. Tamam geliyorum. Sağ ol.
Ne oldu Melih? Bir yere mi gidiyorsun?
Ya çıkmam gerekiyor. Beraber çıkarız ya.
Ay yok canım, sen çık, biz buradayız.
Tabii ya. Ha. Denize düşen Çinliye sarılırmış.
Yok artık ya. Siz daha birlikte olmadınız mı?
Ya Ozan, ben kalkayım, sen rahat rahat gül istersen.
Tamam Mehveş'cim. Tamam bitti. <sighs> Vay be. Bizim kuzene bak. Sonunda sahalara giriyor demek ki.
Ya işte sorun tam da bu. Ya Özgür bu konuda biraz isteksiz davranıyor. Yani isteksiz demeyelim de çekingen diyelim.
Ne bekliyorsun ki? O kadın anatomisini ancak tıp kitaplarından bilir. Vallahi işin zor Mehveş.
Ya bence sorun bende. Özgür beni beğenmiyor gibi.
O da bir ihtimal tabii.
Ya nasıl ya?
Tamam Mehveş'cim, sakin ol. İlişki doktoru Ozan'ın her konuda olduğu gibi bu konuda da bir reçetesi var.
Evet, seni dinliyorum.
Şöyle ki Mehveş'cim, biraz daha kadınsı olman lazım. Mesela bu fularlarla, şallarla her yerini örtmek yok. Daha alımlı olacaksın, tamam mı? Bir de şu tütsü kokusundan kurtul.
Ya kötü mü kokuyor?
Yani amacımıza hizmet etmiyor. Bak git kendine şöyle güzel baharatlı bir parfüm al. Sonra kırmızı ruj sür. Heh. Bir de bu işin olmazsa olmazı topuklu ayakkabı. Mutlaka giymen lazım.
Ya iyi de ben beceremem ki.
Ama canım bir yerden başlaman lazım. Bir de şu ses tonu. Biraz daha kısık volümle konuşman lazım. Daha çekici bir ses tonu.
Böyle mi?
Oh öyle değil. Bak daha çekici, daha ufak.
Özgür.
Aşkım.
Özgür. Sevgilim.
Olacak, olacak. Aa pardon, Melih arıyor. Efendim kanka?
Neden? Hemen geliyorum. Benim acilen çıkmam lazım.
Ya ben ne olacağım?
E canım anlattım işte. Dediklerimi yap. Bitti. Eyvallah.
Özgür. Sevgilim. Hadi Mehveş, şimdi değişim zamanı.
Ben sana bunlardan paradır, başka bir şeydir almayı vermeyi keseceğim demedim mi? Bir de tutmuş ev aramaya çıkmışsın.
Ya Kazım ne diyeyim, ben istemedim ki, kadın istedi, ne yapayım?
Karşı çıkaydın.
Niyeymiş?
Bak hala niye diyor ya? Ev alıyorlarsa kendi oğullarını alıyorlar. 5 kuruş katkı yapamayacaksak sen niye dilenci gibi peşlerinde? Tövbe tövbe.
Dilenci değiliz ama fakiriz.
Bana bak Sabiha.
Yalan mı, fakir değil miyiz? Kızım apartmanlarda otursun, benim gibi gecekondu rezilliği çekmesin istedim. Evladım için.
Rezillik çektin öyle mi?
Evet, aynen öyle efendim. Kazım şu kondu bile kira. Benim ömrüm harcandı gitti burada.
Ben mi harcadım senin ömrünü? Gece gündüz çalıştım be. Kuruşu kuruşunu eve göndermedim mi?
Gönderdin ama hep boğaz tokluğu. Ne çilem bitti ne gurbetliğim, yalan mı?
Ömrünü harcadım öyle mi? Yazıklar olsun bana.
Senin bu bitmek bilmez gururun harcadı beni. Bıraktın Mustafa Bey'in yanını, taksicilik ediyorsun. Ya bir gün yüzüm gülse ne vardı?
Yeter be yeter!
Tabii bana hep yeter. Sabiha yetirsin, didilsin dursun. Ya kızım için uğraşıyorum, yeter diyorsun.
Ya ben de ölürüm evlatlarım için ama kendimi dilenci durumuna düşürmem.
Sen olma. Ben dilenci de olayım ama yeter ki kızım benim çektiğim rezilliği çekmesin.
Aman be!
Baba.
Berna. Ne olursun böyle yapma. Yalvarırım beni affet. Hayatım, bak ben
Çek ellerini.
alkollüydüm. Böyle olmaması gerekiyordu. Söz veriyorum bir daha böyle bir şey olmayacak. Lütfen, lütfen beni affet.
Bunları şimdi konuşmayalım. Seni nasıl affederim bilmiyorum. Şimdi çok sinirliyim. Üstüme gelme.
Tamam. Peki. Sen nasıl istersen.
Efendim Berna'cığım.
Alo Mustafa.
Ne oldu Berna'cığım, iyi misin?
<laughs> Çok kötüyüm, hiç iyi değilim. Çok kötüyüm.
Niye ağlıyorsun? Celal bir şey mi yaptı yoksa? Yanına gelmemi ister misin?
Hayır istemem. Ben şimdi evdeyim. Dışarı çıkmak da istemiyorum. Mustafa, sadece sesini duymak istedim.
Sen sıkma canını Berna'cığım. Ben her zaman yanındayım. Ne zaman istersen beni ara, olur mu?
Tamam. Tamam. Tamam.
Alo. Her şey konuştuğumuz gibi, tamam mı? Celal bugün evrağı mutlaka imzalasın.
Güya sana okulu gezdirecektim. Ama dertlerimi anlatmaya çağırmışım gibi oldu.
Tabii dinleyeceğim Deniz ama insanlara biraz zaman vermek lazım. Zamanla her şey rayına oturur. Sadece biraz sabır.
Haklısın. Bu hayatta sabırlı olmayı öğrenmem gerekiyor galiba.
Kimi kandırdığını sanıyorsun sen salak? Resmen buluşmuşsunuz işte.
Zafer. Seninle konuşmak çok iyi geldi, sağ ol. Ama bu kadar dert dinledin yeter. Şimdi seni morfoloji binasına götüreceğim.
Tamam, olur.
Hadi gel.
Allah Allah. Nereye gidiyor bunlar ya?
Gel.
Hocam, müsaitseniz size bir şey danışabilir miyim?
Tabii Mert. Otur. Hayrola?
Hocam, nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Kafam karma karışık. Belki siz bana yardımcı olabilirsiniz diye düşündüm.
Seni dinliyorum.
Hocam kızacaksınız biliyorum ama... Ben dün akşam Gözde'nin odasındayken...
Ne? Gözde'nin odasına mı girdin? Selçuk'un sana verdiği saatler dışında odada ne arıyorsun? Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Evet. Ne oldu?
Hocam ne olur kızmayın. Dün akşam Gözde'nin kalp atışları kısa bir süreliğine olsa da durdu. Sonra yeniden...
Bak, Gözde'nin durumu çok kritik. Böyle vakalarda ani değişimlere şaşırmamak lazım.
Hocam bakın ben gerçekten çok korktum.
Bak. Gözde'nin ailesi seni görmek istemiyor. Evet, ben bu çalışmaya destek veriyorum ama sen bir hata yaparsan çalışman yarım kalır.
Bu son görüşmemiz. Tamam mı gülüm?
Ama Sedef, hani plan yapacaktık? Fuat'la siz kavuşacaktınız.
Plan milan yok. Dün yakalansaydık ikimiz de yanardık. Her şeyi öğrendin işte. Unut beni hadi.
Sedef, sizin başka bir planınız varsa lütfen söyle. Yani ben dün duydum, Fuat dedi ki...
Bak Fuat'ın plan dediği beni pavyondan kurtarmak. Pavyon haracımı bitirecek, ben de buradan basıp gideceğim. Bir daha da görüşmeyeceğiz.
Ya yapma Sedef. Ama biz dün ne konuştuk?
Ben sen rahat ol diye anlattım her şeyi. Bitti gitti. Hadi gülüm hadi.
Ya Sedef yapma lütfen.
Hadi gülüm hadi herkes yoluna hadi.
Yapma Sedef.
Bak şimdi paşa paşa gidiyorsun tamam mı?
Sedef konuşmamız lazım diyorum.
Hadi Allah mesut etsin hadi.
Ya Sedef aç şu kapıyı. Ya aç şu kapıyı konuşalım Sedef. Ya gitmiyorum. Konuşuncaya kadar hiçbir yere gitmeyeceğim. Burada bekleyeceğim.